Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan video beğenip kanalıma abone olup unutmuyorsunuz. Uzun süre arkadaşlar Minecraft'ı başlatan bir sunucu buldum. Ben Minecraft oynamıyordum. Beni bile Minecraft başlattı. Bugün arkadaşlar OrangeCraft'tayız. OrangeCraft oynuyoruz. Güzel bir sunucu. Bugün size sizlerle OrangeCraft'ta Box Mining oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için size sunucuyu bir göstermek istiyorum. Çok güzel bir sunucu. Ee, buradan neredeydi o? Bilmeyenler için oyuna girdikten sonra buradan başlangıç kitinizi almayı unutmayın. Başlangıç kitinizi alın. Buradan yemeğinizi de alın. Kılıç, kazma falan. Arkadaşlar takas alanı, buradan kastığınız madenleri takas yapabilirsiniz. Aşağısı zaten maden, burada yazıyor gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar güvenli bölge. Buradan hiç kimse zarar, size zarar vermeden rahatlıkla kazabilirsiniz. Zaten ilk baş gelin burayı kazmanız daha iyi olur. Kazmaya da gerek yok. Elle de kazabilirsiniz. Böyle. Evet, şöyle kazdım burayı. Şimdi mesela buraya geldim. Bunu buradan takaslıyorum. Böyle aldım paramı. Aferin. Hı hı. Şimdi mesela aldım ben. Kaç? kırk bir küçük paramız oldu. Buradan arkadaşlar bunu aldıktan sonra gidiyorsunuz takas alanına. Bu parayla arkadaşlar kazma takas diyor. Buna tıklayınca gördüğünüz gibi mesela bunu koyuyorsunuz buraya. Buraya da elmas koyuyorsunuz. Mor kristal. Size netherite kazma veriyor. A F K bölgesi var. Buraya girdiğiniz zaman her otuz dakikada bir bedava hediye kazanabiliyorsunuz. Eğer A F K kalacaksanız buraya girebilirsiniz böyle. Gördüğünüz gibi. Buraya gelip buradan sağa tıklayarak da oyunla ilgili bilgiler alabilirsiniz. Mesela warp'lar, V I P bilgilendirme, box mining nedir? Burada arkadaşlar ölünce eşyalarınız gitmiyor ama ben kılıcı attım. Ha, acıkmışım mesela, ben diyorum niye hızlı koşamıyorum. Hemen şunu şöyle bir yapalım. Hemen kazalım. Şu blokları kazarsak daha iyi olur tabi. Şimdi altmış dört tane oldu. İnsem, he, can gitmiyor, tamam. Şimdi geldik buraya bakalım. Ee, hı hı. Şimdi bunları böyle yaptım. Şimdi mesela şöyle kazalım.
Kılıç takas yapacağım. Benim kılıcım eski çünkü. Buraya geldim. Hop aldım. Bunu geri koydum. Tekrar kaç istiyor para? He tamam koyduk. Bunu aldım. Bunu da koydum. Tekrar para koydum. Gittim aldım elmas kılıcımı. Şimdi diyor ki mor kristal diyor. Mor kristali nereden bulacağız bakalım. Oo. Buradan yemek de takas edebilirsiniz. Bakalım ne varmış. Ekmek. Yok, yemeğe ihtiyacım yok şu an. Şalkır yok. Lapis kazalım. Böyle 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 tık tık tık. Şu blokları alırsanız daha mantıklı olur. Şurada mesela bayağı varmış. Şöyle alalım. Ne oluyor ya? Havai fişek atıyor bir herhalde. Böyle kazdık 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 kazdık. Hmm, evet. Şimdi geldik bu dayıya. Ver baba. Evet arkadaşlar, paramızı aldık. altmış bir tane olmuş. Tekrar bir dakika. Varpa takas bölgesi. Ben altınları satmadım ki. Ya kral. Lan ne oldu? Buradan paramızı aldık. Tamam yeter şimdi. Bu kadar artık gidelim. Bak bu ok varmış. Kalkan alalım. Güzel. Buradan buna ihtiyacımız. Burada arkadaşlar parkur da var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta OrangeCraft sunucusunu oynadık. Gerçekten çok güzel bir sunucu yapmışlar. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi lobi. Şöyle etrafı sizi gezdireyim. Minecraft oyun sürümü arkadaşlar bu arada bir nokta yirmi ve bir nokta yirmi bir. Zaten şu an burada gö-, görüyorsunuz gibi yazıyor. Box Mining oynamak için de bir nokta on sekiz nokta iki oynayabilirsiniz. Zaten aşağıda, e, I P adresi var.
Girdiğiniz zaman arkadaşlar buradan e, Box Mining'e sol Box Mining'e tıklayarak oyuna girebilirsiniz. Yakında Survival gelecek. Şu an yok. Ve Acit Block da var arkadaşlar. O da yakında gelir. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar. Bugün OrangeCraft'ta oynadık. Güzel bir video oldu. Şöyle uçabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.